İngiliz derin devleti ile ilgili bir şey konuşmak isteyen var mı?
Kısaca bilgi verebilirim. 31 Mart ayaklanmasını çıkaran kişi hatıralarında yazıyor. Audrey Hepburn. Herbert yazıyor hatıralarında. Kendime Ben isimli bir kitabı var. O kitabında iç karışıklık çıkarıldığını anlatıyor. Bu kişi de Osmanlı döneminde bir İngiliz diplomat. Kendilerinin çıkardı.
31 Mart vakasının tabii ki o, yani hareket ordusunu organize eden, 31 Mart vakasını organize eden İngiliz derin devletidir.
Evet.
Haberleri bile olmamıştır birçoğunun.
İngiliz Savaş Bakanı Lord Kitchener, Türkiye'yi mahvedinceye kadar savaşmaya devam edeceğiz diyor.
Bak hırsa bak, kine bak. 1800'lü yıllar bunlar yani.
Adnan Bey yine eski İngiltere Başbakanı Robert Salisbury de 1911 tarihli gizli bir belgede şöyle söylüyor.
Kaç tarihli?
1911 tarihli gizli bir belge.
Ta 1911, evet.
Evet. Aynı maskara Osmanlılık devam ediyor diyor. Cahil ve fanatik insanlar, barbar millet, şimdi de kapitülasyonların kalkmasını istiyorlar diyor. Ve Türkler hiçbir zaman Avrupalılaşamayacaklar, her zaman Türk olarak kalacaklar diyor.
Ya kardeşim bunların bu iddiasını kökünden yıkacak bir şey yapalım. Türkiye ultra modern olsun. Yani devlet bunu çok hayati bir konu olarak alsın. Bakın adamlar bütün konuşmalarında var. İşte Türkiye geridir, işte sevgisizdir, merhamet bilmez, acımasızdır, kaliteli olamazlar, Avrupalı olamazlar, ileri aydın bir medeniyete kavuşamazlar, yüksek bir kültür gösteremezler. Ya bunu dediklerine göre adamların boğazına tıkayalım bunu. Dünyanın en modern memleketi olalım, en modern milleti olalım, en modern devleti olalım. Her yönde en kaliteli olalım. Birinci sınıf olağanüstü bir modernlik anlayışıyla ortaya çıkalım ve kısa sürede de netice alırız. Devlet bunu ciddi bir politika olarak ele alması lazım.